Herkese günaydın arkadaşlar. Ben şu an çarşıya gideceğim. Bugün denize falan gideceğiz arkadaşlar. Öyle bir şey ayarladım. Ayarladık. İşte ilk baş çarşıya ineceğim. Ramazan'la alacağız. Bir de Emre kuzenim. Onunla birlikte denize gitmeyi düşünüyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, başka planlarım vardı benim. Denize gideceğiz işte. Arkadaşlar öyle bir şey ayarlamış. Biz de gidelim dedik. Hadi gidelim o zaman.
And now I'm falling, so promise that you'll catch me.
Evet arkadaşlar.
Kanki video çek. Başladın mı? Başladın mı? <laughs> Vallahi başladın mı? Başladın mı?
<laughs>
<laughs>
Amına koyayım üç saattir yoldan geliyorum lan. üç saat oğlum, gidin başka yere taşının lan.
Gittim markete.
Oğlum. Sizi de çarşıdan başka bir yerden her gün okula çarşıya gidiyor amına koyayım.
Evet arkadaşlar, bizi bu arkadaşlar denize götürecekmiş.
Evet, denize gideceğiz.
Pek pek zaten bu gide gide karalık.
<laughs> Hurşit yeni video attı mı?
Denize gide. He.
Valla.
Her gün bir tane arkadaş bunu spordan.
Evet. Şimdi arkadaşlar bizim salak kuzenim Gil var.
<laughs> Ama bu ne?
Bir de Ram- Ramazan var. O gerizekalılar otobüse binip nerede olduğunu tarif etmiyor. iki saat bizi bekletiyor. Onları bekliyoruz. Ondan sonra nereye götürecek götüreceksiniz lan?
Bunu kim dolduruyor peki? Buranın dolduruyor içine. Ya da yeni alıplar amına koyayım.
Enes bizi nereye götüreceksin ondan sonra?
Kanki seni köyün en güzel yerine götüreceğim. Bizim köyü emin ol hiçbir yerden değişmeyeceksin.
Kızların bol olduğu yere götür bizi.
Evet.
Bugün kızlar var mıdır lan denizlerinde?
Kızlarım oldu ya. Kanki bunu tutuyor oğlum.
Biz şu an benzin almaya geldik.
Bunlar da bizim buralı, bunlar da. Bunlar bizim buralı sayılır.
Türkiye'nin en büyük petrol ofisi yanına geldik. Burada arkadaşlar Türkiye'nin en büyük petrol ofisiymiş burası.
Ali Petrol.
<laughs> Ali Petrol. Türkiye'den petrol buradan.
Vallahi götürüp geldi, geldi, geldi mi? Nerede o?
Bu petrol nereden çıkıyor dayı?
Bu şey mi oğlum muydu?
Petrol nereden çıkıyor?
İskenderun'a geldik. İskenderun'a geldik. Bir dakika para
Burada yer altında gizli bir yer mi var?
Akıt.
Bizi ölüme götürüyor. <laughs> Muhammed bizi ölüme getiriyor. Ölümden önce son son selfie.
Önden önce son tespit.
Bizi bir yere getirdiler arkadaşlar deplerin. Burada küçük balıklar gidiyor, köpek balığı. Bunlar büyüyünce köpek balığı oluyormuş. Ama manzara güzel ha. Bu da benim yat.
Alo.
Evet arkadaşlar şimdi denize gireceğiz.
Yok lan. Şey.
<laughs>
Şey.
Seni çekmiyor. Seni çekmeyeceğim Ramazan. Ramazan seni çekmeyeceğim. Denize gireceğiz arkadaşlar. Hava çok iyi.
Deliklerimi bağlama, yapmadan koyar.
Çekme. Yani şu denize karşı çekme. Işığını iyi ayarla.
Uh-huh, this my all the girls.
Evet arkadaşlar. Şu an denizden çıktık ama bir tane arkadaşımızı denize boğulunca bir de de arkada denizi bırakmamak için onu gömmeye karar verdik. Şu an bir tane cesedimiz var.
Burası hangi çekirdeği kardeşim?
Cesedimiz. Yaşıyor mu lan? Yaşıyor mu lan?
Allah!
Tükürme.
Orospu!
Tükürme. <laughs> Bir daha hareket. <laughs>
Abi gözüme geldi, piç gözüme geldi. Bastırma.
Şu an denizden çıktık arkadaşlar. Arkadaş mangal yapıyor. Ee, mangal yapıyor, onu da yapacağız, yiyeceğiz.
Boşluk bacakları sana bak.
Buraya şeyini fazla olan yeri bana ver. <laughs> Arkadaşlar şu an biz mangal yaptık, bayağı güzel oldu. Gelip buyurmaz mısın arkadaşlar? Baya, bayağı lezzetli oldu arkadaşlar. beş dakika sonra burada hiçbir şey kalmayacak.
Abi.
Bugünkü videom da böyleydi arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı ve kanalıma abone olarak bana destek olmuş olursunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.